İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı halkçı belediye başkanı ya, kendisini öyle tanımlıyor ya, halkçı belediye başkanıyım diyor ya. Biz geçtiğimiz ay mecliste bir karar aldık. Dedik ki pandemi dolayısıyla toplu taşımada çok önemli sıkıntılar var. Bu önemli sıkıntıları ortadan kaldırmanın yolu İ E T T hatlarının sayısını artırmak. iki yüz tane ilave İ E T T hattı aç diye meclisten yetki verdik. Olmadı. iki yüz elli tane İ E T T hattını aç. Eğer İ E T T hattı açmaya otobüsün yetmiyorsa, araç gereç donanımın yetmiyorsa altmış altı bin okul servisi var. Ağustos sonuna kadar bu okul servislerini toplu ulaşım sistemine entegre et diye yetki verdik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bunu veto etti. Şimdi bugün ısrar kararla bu kararımızı yeniden meclisten geçireceğiz. Yeniden kararlandıracağız inşallah ve İstanbulluların bu toplu taşımada, hele hele bu yaz sıcağında, yaz sıcaklarının başladığı bir ortamda daha rahat, daha ferah bir ortamda seyahat etmeleri için biz AK Parti grubu olarak üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz. Biz bu teklifi mecliste yaptığımızda C H P Grup Başkan Vekili şöyle demişti. Yani bu teklifiniz böyle çok orijinal bir teklif değil, bizim zaten projemizdi demişlerdi ama ne gariptir ki meclisten geçirdik. Meclisten geçirdiğimiz kararı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı veto etti. Bugün yeniden biz bu kararı ısrar kararı olarak oyluyoruz ve yeniden meclisten geçireceğiz. Ve böylece okul servisi sahibi arkadaşlarıma, kardeşlerime buradan müjdeyi veriyorum. Biz kararımızın arkasındayız, siz de işinizin arkasında durun. Biz kararımızın arkasındayız, siz de kendinize sahip çıkın, kendi hukukunuza sahip çıkın.